üç D Printer kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Yunus Emre. Bugün sizlerle birlikte Ender üçü yükselteceğiz. Hadi gelin videomuza geçelim. İlk bastığımız parça arkadaşlar, Ender üçün tablosunu ileriye geri çekmek için bastığımız bir aparat, tutacak gibi. Tablo ısındığı zaman buraya elimizi dokunduğumuz zaman yanıyor. Yanmaması için bu böyle bir aparat bastık arkadaşlar. Bu buradan böyle kavisli geliyor. Ortadaki direğe, alüminyuma çarpmıyor. Şimdi bunu takalım. Takmak için öndeki ilk şeyi açmamız gerekiyor. Vidaları. Bunları yayların arasına değil, bunları alta vidaların içinden geçiriyoruz. Ve geri alt tabloyu ayar yaptığımız somunları tekrar yerine takıyoruz. Daha sonra tabi tablo ayarı şimdi bozuldu. Onun için tablo ayarını yapacağız. Evet arkadaşlar, tutacağımızı taktık. Şuraları tam sıkalım. Evet, tam sıktık, sallanmıyor. Gördüğünüz gibi buraya artık tabloyu ellemeden ileri ileri geri çekebileceğiz. Tablo sıcakken ileri geri her türlü çekebileceğiz. Evet arkadaşlar, sıradaki parçamız küçük ama etkili bir parça. Bu parçamız ne işe yarıyor? Bu parçamız biliyorsunuz ki Ender üçlerin fabrika çıkışlı sadece küçük ağzı geliyor. Bu ağızda ne kadar etkili olursa bilmiyorum. Nozzle'a doğru yüklüyor zaten. Bunu değiştireceğiz. Bu buradan aldık, e, aldığı havayı içinden geçirip direkt parça üflemesine işe yarıyor. Şimdi bunu değiştireceğiz. Evet arkadaşlar, ikinci parçamızı da taktık. Artık buradan gelen hava direkt baskı yaptığımız parçaya doğru üfleyecek. Evet arkadaşlar, sıradaki parçamız ne işe yarıyor? Sıradaki parçamız Ender üçün içinde sıfır aldıysanız Ender üçü içinden gelen aksesuarların, yani pensesini, ıspatulasını ve e, alyan takımını koymanıza yarıyor. Bunun da şu tarafı şey geçmeli olduğu için Sigma profillerine rahat rahat içine geçiyor. Bunu da böyle yazdırabilirsiniz. Yani bunu böyle takıyoruz.
Bunu tabii ben genelde arkaya takmayı tercih ediyorum ama şu an gözüksün diye ön tarafa takıyorum. Bu ıspatulasını, yani diğer parçalarını da aynı şekilde böyle. Bunu da böyle takıyoruz arkadaşlar. Hadi sıradaki videomuza geçelim. Sıradaki parçamız arkadaşlar şöyle bir parçamız, basit bir parça, sağlam dayanıklı bastı. Bu parçamız ne işe yarıyor? Bu, bu parçamız buradaki filament atıklarının e, anakartın olduğu yerin içine geçmemesini, girmemesini sağlıyor arkadaşlar. Bunu da şu şekil takacağız. Kendi vidaları var zaten. Hemen kendi vidalarını. Evet arkadaşlar, bu parçamız da böyle oldu. Güzel oldu. Şimdi sıradaki parçamıza geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki parçamız şöyle bir parçamız. Bu parça ne işe yarıyor? Bu parça ekranın arka tarafı, biliyorsunuz ki e, devrenin olduğu taraf boş. Yani boş olduğu zaman da e, uğraşırken mesela bir parçasını sökerken temas edip yanma ihtimali yüksek. Hani bunu koruma altına almak için, için şöyle bir parça bastım. Bu parçayı arkasına oturtturacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle arkasını da kapattık. Basit bir parça ile korumaya aldık.
Evet arkadaşlar, bu parçamızı da başarılı bir şekilde taktık. Hadi şimdi diğer parçalarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki parçamız bir vana. Bu vana Extruder motorunu manuel, yani elle çevirebilmek için oluşturulmuş bir vana. Şimdi bunu takacağız.
Bunun içinde de e, motorun miline göre yer var. Ona öyle tam oturtturduğum zaman şu an istediğim gibi elle çevirebiliyorum. Şu an tabi makine sıcak olmadığı için pek çevirmiyorum, sakıncalı.
Parçamıza da geçiyorum. İkinci parçamız bu. Bu ne işe yarıyor? Bu arkadaki fazla kabloları e, bir arada tutmaya yarıyor arkadaşlar. Bunun da motoru, e, Z motorunu hemen üstüne vidalayacağız. Evet arkadaşlar, Ender üçü yükseltme videomuz burada sona erdi. Eğer böyle daha çok içerik gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, ikinci partını da gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Yorum atmayı unutmayın. Ben her hafta bir video gelecek. Videolardan haberdar olmak için abone olup zili de açmayı unutmayın. Herkese selametle görüşürüz.